Merhabalar. Bir pil sorusuyla birlikteyiz. Hadi bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar böyle bir soruda ne yapıyoruz? Bakın. Bakır elektrot var, çinko elektrot var. İkisi de birer molar çözeltiler. Diyor ki soru bana çinko iyonunun indirgenme potansiyeli eksi 0,76 volt ama bakır iyonunun indirgenmesi daha büyük bir sayı 0,34 volt. Şimdi böyle bir soruda hangisi yanlıştır demiş. Biz bir kere anot ve katotu belirlemek zorundayız, öyle değil mi? Nasıl belirliyorduk gençler anot ve katotu? Biliyoruz ki kimyadan anotta hep yükseltgenme olur. Katotta da indirgenme olur. Tamam. O zaman indirgenme potansiyeli büyük olan bakayım hangisi hangisi? Bakır 0,34. Yani bakır iyonu diyor ki ben indirgenmek isterim. Ben katot olayım diyor. Pekala. O zaman karşı tarafa hemen anot etiketini yapıştırıyoruz. Anotta yükseltgenme olacağı için gençler çinkonun tepkimesini ters çevirdik. Artı 0,76 volt bulduk yükseltgenme potansiyelini, öyle değil mi? İndirgenme potansiyeli de artı 0,34 volttu. Ve hepsi birer molar zaten. Toplam kaç volt çıktı pil potansiyeli arkadaşlar? 1,1. Bir kere B şıkkı doğru. Standart pil potansiyeli 1,1 volttur. Çinko anot, bakır elektrotta katottur dedik mi? Dedik. Tamam. Şimdi A kabına su eklenirse neler olur neler? Bir bakalım. Bunun için tepkimemizi yazacağız. Ana tepkimeyi, pil tepkimesini. Şuraya yazıyorum. Dur, şöyle yazalım. Çinko bir zamanlar katıydı. Yükseltgeniyor, elektron veriyor. Artı diyorum. Bu esnada bakır iyonu da elektronu alıyor. Çinko artı 2 oluyor. Bakır da indirgenerek katı oluyor. Değil mi? Pil tepkimesi buydu. Biz biliriz ki pil tepkimeleri denge gibi düşünülür. Denge tepkimesi gibi düşünülür. Dengeyi ürünlere kaydıran her faktör pil potansiyelini artırır. Yani biz pil potansiyelini etki eden faktörleri ezberlemiyoruz gençler. Mesela A kabına su eklenirse diyor. Yahu A kabındaki hangi iyon var? Bakır iyonu var. Bakır iyonu derişimi ne yapar su eklediğin için? Molaritesi azalır. Azalınca denge ne tarafa ilerler onu artırmak için? Girenlere. Girenlere kayarsa da pil potansiyeli gençler evet azalır. Bu da azalır demiş. C şıkkı doğru. Hadi Denizli'ye bakalım. B kabına sodyum sülfür eklenirse pil potansiyeli azalır. Sodyum sülfüre şimdi ne alakası var B kabında demiyoruz. Çünkü sodyum sülfürdeki sülfür iyonu Benim B kabındaki çinko iyonumu alıp bakın böyle suda çok az çözünen bir tuz oluşturuyormuş, çöküyormuş. O halde tepkimeme bakacak olursam çinko iyonu derişimimi azaltıyor o sodyum sülfür. Çinko iyonu derişimi azalınca denge onu artırmak için ne tarafa kayıyor gençler? Ürünlere. Ürünlere kaydıran her faktör pil potansiyelini artırırdı. Bitti. Ama bu azalır demiş değil mi? Denizli yanlış gençler. Yanlışı bulduk. E'ye de bakalım. A kabına 2 molarlık bir çözelti ekliyorum. Şimdi A kabı nerede? 1 molarlık bakır iyonu olan bir çözelti. Ben ona daha derişik, daha 2 molar yoğun bir bakır çözeltisi ekliyorum. O halde bakır iyonu derişimi artırıyor. Git tepkimeye, bakır iyonu derişimi artınca denge ürünlere kayıyor ve pil potansiyeli artıyor, değil mi? Bu kadar. Bu denge etkeden faktörleri sağa ya da sola kaydırabilirsiniz siz bu konuda. Hiç ezbere gerek yok. Görüşmek üzere gençler. Bu arada belirlemek istediğiniz soru tarzı falan varsa lütfen yorumlarda yazın. Ben ona göre size soru hazırlayayım, olur mu? Görüşmek üzere.